Kahvaltıların, öğrenci evlerinin, keklerin, pastaların, kısacası neredeyse tüm yemeklerin olmazsa olmazı olan yumurta, tam bir sağlık kaynağıdır. İster omlet, ister haşlama, ister yağda olsun, yumurta muhteşem bir besleyicidir. Bir dönem yayılan kalp rahatsızlığı ile ilgili olumsuz etkilerinden de aklanan yumurtanın uzmanlarca her gün tüketilmesi önerilmektedir. Yumurtada A, D, B12 ve E vitaminleri, riboflavin ve folik asit bulunur. Ayrıca iyot, demir, kalsiyum, çinko ve selenyum da yumurtanın içinde bulunanlardandır. Bu videomuzda her gün bir yumurta yemenin vücuda faydalarını anlatacağız. Tüm bilgilerden faydalanmak ve önemli noktaları kaçırmamak için videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. 1. Vücudun sistemsel işleyişine katkıda bulunur. Vücut işlevlerini yerine getirmek için 20 amino asite ihtiyaç duymaktadır. Bu amino asitlerin 11'i vücutta üretilebilirken, 9 tanesinin dışarıdan alınması gerekmektedir. Bu 9 amino asit de yumurtada bulunmaktadır. 2. Kemikleri güçlendirir. Kemik erimesini engelleyen ve kemik gelişimini destekleyen başlıca mineral olan kalsiyumu yüksek oranda barındıran yumurta, aynı zamanda içerdiği D vitamini ile diş gelişimini de desteklemektedir. 3. Sinir sistemini destekler. Yüksek oranda selenyum içeren yumurta, virüslere, enfeksiyonlara ve hastalıklara karşı vücudunuzu korur. Yumurta günlük selenyum ihtiyacınızın %22'sini karşılar ve sinir sisteminizi güçlendirir. 4. Sağlıklı saç, cilt ve tırnak oluşumunu destekler. Yumurtada sağlıklı bir cilde, saçlara ve tırnaklara sahip olmanızı sağlayan B vitaminleri ve omega 3 yağ asitleri bulunur. 5. Kas oluşumunu hızlandırır. Yüksek oranda protein içeren yumurta kas oluşumunu ve büyümesini desteklemektedir. Vücut geliştirme ile uğraşanların yumurta tutkusu bu sebepledir. 6. Hafızayı güçlendirir. Yumurtanın içinde bulunan kolin, beyin gelişimini ve büyümesini sağlamaktadır. Hafızayı güçlendiren kolin, dakik bir insan olmanıza da yardımcı olur. 7. Kardiyovasküler hastalıklara yakalanma riskini azaltır. Feel Good'dan aktarılanlara göre kanalı araştırmacılar yumurta tüketiminin kardiyovasküler rahatsızlıklara yakalanma riskini direkt olarak azalttıklarını belirtmişler. Bunu sağlayan da yumurtanın içinde bulunan triptofan ve tirozin amino asitleridir. Düşük yoğunluklu lipoprotein sahibi kişilerin kalp rahatsızlıklarına yakalanma riski daha fazladır. Düşük yoğunluklu lipoproteinin yükselmesini ise yumurta sağlar. 8. Göz dostudur. Lutein, daha net ve keskin görmenizi sağlar. Yapılan araştırmada yumurtaların lutein açısından zengin olduğu kanıtlandı. Retinanın zarar görmesini engelleyen lutein gözleriniz tarafından doğal olarak üretilir.
9. Kilo verdirir. Yapılan araştırmalarda protein açısından zengin bir kahvaltının kilo vermeye yardımcı olduğu görüldü. Yine başka bir araştırma yumurtayla desteklenmiş düşük kalorili bir diyetin 2 kat daha hızlı kilo vermenizi sağladığını öneriyor. 10. Depresyonu bastırır. Kışın fazla güneş ışığı alamadığımızdan vücudumuzdaki D vitamini oranı da azalır. Yumurtalar, D vitamini almanızı sağlar. D vitamini depresyonu azaltmakta ve önlemektedir. Ayrıca D vitamini dişlere ve kemiklere de iyi gelir. 11. Kana iyi gelir. Bir B vitamini olan folik asit, alyuvar üretimini hızlandırır. Folik asit eksikliğinde kansızlık görülür. Özellikle anne adaylarının da folik aside ihtiyacı vardır. 12. Yaşlanmayı geciktirir. Yumurtanın içinde bulunan amino asitler hücrelerin yenilenmesini sağlar. Bir diğer anlamda yaşlanmayı geciktirir. Yaşımız ilerledikçe D vitaminine daha çok gereksinim duyarız. 60 yaşının üstündeki kişilerin günde 10 mikrogram D vitamini alması gerekir. Sadece bir yumurtada 0,7 mikrogram D vitamini bulunur. 13. Demir seviyesini artırır. Vücudun demir oranının az olması, baş ağrısı, sinirlilik ve yorgunluk gibi rahatsızlıklara neden olur. Demir seviyesini artırmak için yumurtanın beyaz kısmı düzenli tüketilmelidir. Çünkü yumurtanın sarı kısmı bazı kişilerde sivilceye ve alerjiye neden olabilir. 14. Meme kanseri riskini önler. Yapılan bilimsel araştırmalarda haftada 6 yumurta tüketen kadınların meme kanserine yakalanma riski %45 oranda azaldığı görülmüştür. Yumurtanın zararları var mıdır? Yumurtanın sarısı oldukça yağlıdır. Bu yüzden fazla yumurta tüketimi kolesterolün çıkmasına neden olabilir. Yumurtanın pastırma ve sucuk gibi et ürünleriyle birlikte tüketilmesi, kalp ve damar hastalıklarına yakalanma riskini artırmaktadır. Yumurta, ıspanak veya pazı gibi sebzelerin üzerine kırılarak tüketilirse daha sağlıklı olacaktır. Alerjik reaksiyonu olan kimseleri yumurta tüketmesi sakıncalıdır. Ayrıca günde 3 yumurtadan fazla tüketilmesi, bazı kimselerde alerjisi olmasa dahi kaşıntıya ve deri üzerinde tahrişe neden olabilir. 8 ayın altındaki bebeklere yumurta verilmesi sakıncalıdır. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hayatın ipuçlarını bizimle öğrenmeye devam etmek için kanalımıza göz gezdirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.